Merhaba arkadaşlar, Pelin İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size yine çok güzel bir modelim var. İğne oyası modelim. Bu şekilde arkadaşlar, çok tatlı bir model. Ve bu nasıl yapıldığını size göstereceğim. Burada üç renk kullanacağım arkadaşlar. Hardal sarısı, pembe, bir de yeşil kullanacağım. Bu şekilde. Size daha yakından göstereyim arkadaşlar. Çok tatlı bir model. Hemen yapabileceğiniz bir model. Bütün yazmalara çok uyan, çok şirin. Bu şekilde. Şimdi bu nasıl yapıldığını size göstereceğim arkadaşlar. Burada daha önce iki tane gül yaptım. Şimdi hemen bunun yanında tekrar yapacağım. Nasıl yaptığımı size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ortaya altı tane zürafa çekeceğim. altı tane zürafa çekeceğim arkadaşlar. İstediğiniz gibi yakın veya uzak yapabiliyorsunuz. Ben ortalarına altı tane koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi gülüm için tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, yaptığım zürafanın içine iğnemi koydum ve bir tane düğüm attım. Ve bir tane küçük pırpır yapacağım arkadaşlar. Şuradaki gibi. Küçük bir tane pırpır yapacağım. Tekrar bir tane daha pırpır yapacağım. İki tane pırpır oldu arkadaşlar. Şimdi yaptığım pırpırın ortasına bu şekilde düğüm atacağım. Ve düğüm attığım yere tekrar bir tane daha pırpır.
Burada üç tane pırpırım olacak arkadaşlar. üç tane pırpır yapacağım. Ve aşağı atıyorum. Yaptığım ilk zürafanın içine aşağı atıyorum. Hemen yan kenarında bir tane daha pırpır yapacağım. Ve modelimin ilk alt kısmı bu şekilde bitiyor. Böyle arkadaşlar. Bu şekilde çok rahat hemen yapabileceğiniz bir model. Tekrar aynı işlemi size göstereceğim. Bir tane zürafa yaptım. Zürafanın içinde bir tane düğüm atıyorum. Ve hemen bir tane küçük pırpır yapıyorum. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Çok rahat arkadaşlar, hemen yapıp satabileceğiniz bir model. Bu şekilde. Tekrar bir tane daha pırpır burada. Buraya üç tane pırpır gelecek. bir, iki, üç tane pırpır yaptım ve tekrar aşağı indim. Ve burada tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Böylece modelim bitti arkadaşlar.
Buradan ipimi makaslıyorum. Şimdi şu yapım aşamasına geçiyorum. Üzerindeki güller. Böyle arkadaşlar. Hemen yapabileceğiniz bir model. Evet arkadaşlar, şimdi üzerindeki güle geçeceğim. İpimi bu şekilde ortadaki pırpırın içine düğüm atıyorum. Ve küçük bir tane pırpır yapıyorum. Yaptığım pırpırın içine koydum. Bu şekilde arkadaşlar. Ben bunları yaprak diyorum arkadaşlar. Böyle yaprak yapacağım burada. Bu şekilde. bir, iki, üç. üç tane düğüm var burada. En sondaki, biraz daha yakın alayım arkadaşlar. En sondaki düğümü ipimi iki defa doluyorum üzerine. Ve ipimi burada makaslıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir gülümü de tekrar yapacağım. İpimi orta kısmındaki şu pırpırın içine koydum. Ve düğüm atıyorum arkadaşlar. Bir tane pırpır yapıyorum. Küçük bir tane pırpır. Ve yaptığım pırpırın içine düğüm atıyorum. Yaprak yapacağım arkadaşlar ya da sinek kanadı diyebilirsiniz bu buna. Bu şekilde.
Son düğümlerimi attım. Ve burada makaslıyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar ütülendiği zaman çok güzel duran bir model. Böyle arkadaşlar hemen yapabileceğiniz bir model. Bunu daha yakından size göstereyim. Böyle arkadaşlar. Lütfen beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum.